Evet Gizem Çetin, akşam e, gece yirmi üç sıralarında patlama meydana geldi. E, Hani ilçesi merkezde aslında patlama meydana gelmişti ama birçok ilçede ve Lice ilçesinde de e, duyuldu patlama sesi. E, kısa sürede olay yerine ambulanslar sevk edildi. Lice Karayolu üzerinde bulunan ilçe jandarma komutanlığına bomba yüklü araçla saldırı gerçekleşmişti. Uzaktan kumandalı bombalı araç patlatılmıştı. Hemen e, yan tarafında ilçe jandarma komutanlığının yan tarafına park edilmişti bombalı araç. E, burada e, deprem konutlarında bin dokuz yüz yetmiş beş Lice depreminde e, zarar gören ailelerin yerleştirildiği Merkez Mahallesi'ndeki e, deprem konutlarının önünde meydana geldi bu patlama. Lice İlçe Jandarma Komutanlığı'yla bitişik alandaydı. O patlama sırasında da çok sayıda asker yaralandı. Şu an elimize teyitli olmak resmi makamların e, teyit etmediği bir şehit, e, onu ağır otuz yaralı olduğu söyleniyor. Hani Devlet Hastanesi'nde edindiğimiz bilgilere göre de çok sayıda e, sivil ve askerin yaralı olduğu bilgisi ulaştı. Askeri helikopterler bölgeye sevk edildi bu saat itibariyle. Yine e, Diyarbakır'dan çok sayıdan yüz on iki ambulans e, bölgeye sevk edildi. Yaralıların bir kısmı Diyarbakır Dicle Üniversitesi ve Asker Hastanesi'ne taşınmaya başladığını söyleyebiliriz ama edindiğimiz bilgi e, Hani merkezde ve Devlet Hastanesi'nde edindiğimiz bilgiye çok sayıda sivilin ağır yaralandığı, yine askerlerin de ağır yaralandığı bilgisi Lice Karayolu'nda meydana gelmişti yirmi üç sıralarında ve şu an bölgede de operasyonlar devam ediyor. Kısa süreli bir çatışma meydana gelmişti. Bomba yüklü aracı uzaktan kumandayla teröristlerin patlattığı yönde ilk bilgiler e, bu yöndeydi. E, Gizem, aktar, e, gelişmeleri takip, takip ediyoruz. E, ileriki saatlerde aktarmaya devam edeceğiz. Sözü de yeniden size bırakıyorum.